Bir insan, bir hatıra.
Mahmud Sami Efendi'den Hatıralar. İhvan ziyaretinin faydaları. Muhterem Üstaz Hazretleri, kardeşlerin kaynaşmasından, birbirlerini arayıp sormasından ve ziyaretleşmelerinden çok memnun olurlardı. Güllü Köşk'te bir ziyarette kardeşlik konusunda yapılan bir sohbette geçen hatırayı merhum Lütfi Eraslan abi şöyle anlatmıştı. Muhterem Üstaz Hazretleri kısa bir sohbette bulunmuşlardı. Ancak müminler kardeştir. Ayet-i celilesinden hareketle kardeşlerin kaynaşmasından, birbirlerini arayıp sormasından ve ziyaretleşmelerinden bahsetmişlerdi. Hatta iki elinin parmaklarını birbirine geçirerek Allah kendi yolunda kenetlenmiş bir yapı gibi saf bağlayanları sever. Ayet-i celilesini okuyup ihvan böyle olmalı diye göstermişlerdi. Kardeşler arası ziyareti artırmakla ilgili şu hatırayı da ondan dinlemiştim. Ankaralı merhum Ali Fuat Öztürk kardeşimizden işitmiştim. Sami Efendi üstadımız bir özel görüşmesinde kendisine sıkıntılı olduğunuz zaman ihvan ziyaretinde bulunun, rahatlarsınız demiş. Ali Fuat abi de acaba ziyaret edeceğim ihvan alim mi olacak, okumuş mu olacak, eski mi olacak, yeni mi olacak diye içinden geçirmiş. Gönlünden geçen bu suale hemen cevap yetişmiş. Muhterem üstadımız buyurmuşlar ki, alimini, eskisini, yenisini karıştırmamalı. Yeter ki iyi bağlı olsun. Teslimiyet ve muhabbet ehli olsun. Yine kardeş ziyareti konusunda muhterem Mustafa Eliboyalı amcadan naklen merhum Lütfi Eraslan abi şu hatırayı anlatmıştı. Muhterem Mustafa Eliboyalı abiden işittim. Erenköy'de bir ziyaretinde muhterem üstadımız buyurmuşlar ki, İhvan ziyaretinde üç menfaat vardır. Ziyaret edilen gafilse ziyaret edeni görünce uyanır. Her adım başına bir ecir, sevap kazanır. Ayrıca alışveriş ihvanla olursa, aldansa dahi başkasına aldanmaktan iyidir. Ondan duyduğum bir hatıra da şöyledir. Merhum Lütfi Eraslan abi, eski Yunak müftüsü Süleyman Efendi'den dinlemiş. Süleyman Efendi bir ziyaretinde muhterem üstadımıza şöyle bir soru yöneltmiş. Efendim, Said Nursi Hazretleri o karanlık günlerde nasıl korkusuzca cihada devam etti acaba demiş.
Muhterem üstadımız da gayet öz olarak Süleyman Efendi'ye şöyle cevap vermişler. Bir insanın Allah korkusu her tarafını ihata ederse, sayır korkular girmeye yer bulamaz buyurmuşlar. Mahmud Sami Efendi'den Hatıralar.
Bir insan, bir hatıra.